Selam canlar, ben Blue Tilki. Bugün sizlerle Survivor serisi yapacağız. Çünkü neden olmasın ki? İlk başta şu meşaleleri kırmayı planlıyorum. Çok üzgünüm. Ve sandık. Arkadaşlar bu arada görünüm paketini beğendiyseniz lütfen like atıp abone olur musunuz? Çünkü bu devirde abone ol, insanlar olmayınca biraz üzülüyorum. Ve bugünlerde biraz animasyon yapmaya çalışıyorum. Ee, eğer YouTube kanalımın shorts kısımlarına gelirseniz görürsünüz. üç tane animasyonluk video yaptım. Ama sanırım çok kötü oldular. Hem de bayağı. Çünkü düşüne, düşünebiliyor musunuz? Bir resim yapıyorsunuz ve onu kaç kere çiziyorsunuz ve onu birleştiriyorsunuz. Biraz zor. Bir de çoklu bir ortamda bir insan video çekmeye çalışıyor yani. Biraz emeklerimize saygı olarak like atıp abone olur musunuz? Yani abone olmazsanız da canınız sağ olsun ya. Ana. Çöl var lan. Bir dakika. Oha. Çöl. Şu nadir biyomun adı neydi? Bir orman. Oo, bu güzel bir biyom. Eğer düşündüğüm şey orada güzel bir biyom. Bir bakayım. Hayır, düşündüğüm şey yokmuş. Adasıymış abi. Bir ağlardım, o kadar şanslı mıyım derdim. Bu arada yirmi bir abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Koyun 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 koyun. Ve arkasından katledildi. Değil mi küçük domuzcuk? Çok özür dilerim. Bunlar beni ağlatıyor. <laughs> Şu an ciddiyim, gözlerim yaşardı. Yüzümü gösterme şansım olsaydı gösterirdim. İki tane yünüm var. Pekala. Hmm. Ağaçtan da alalım. Beni bekleyin.
Tamamdır, düzeldi. Ağaç kırmaya devam. Bu arada bir şey fark ettim. Ağaçlar sallanıyor. Vay. Yaşasın, artık yatak yapabilirim. Hop hop. Şu an kendimi bir mal gibi hissettim. Arkadaşlar bu arada İngilizler tarafından, bir kişi tarafından kötü şeyler gördüm. Bana kötü şeyler söyledi. Lütfen yorum yapacaksanız kötü yorum yapmayın. Ha, videoyu mu beğenmediniz? Olmuş şeyler yapın ama Minecraft oynayıp da oynayamayan çocuk demeyin. Lütfen. Özgürlüğüne koş, birçok hayvan öldürdüm. Hayır. Arkadaşlar bu arada Cry kanalını öneririm. Cry diye okunuyor. Cry diye yazılıyor. Çok güzel bir kanal. Ayrıca animasyon yapma şekli de çok iyi. Yani güzel bir kanal, öneririm. Şu an su ve kova olsaydı portal yapabilirdim. Ama bir bakıma da yapamazdım çünkü yapamıyorum. Bir dakika lan. Niye envanterimde kazma yok? Veya neden envanterimde başka yerlere bakıyorum? Peki hala meşaleler lazım olacak. Şöyle, bu maden aslında o kadar da lazım değil. Ne alaka? Şu an çölün üstündeyim gibi görünüyor. Ama bu madene fazla girmek istemiyorum çünkü bu maden beni korkutuyor. Hmm. Sanırım bir odun kullanmaktan sıkıntı gelmez. Veya iki.
Heh. Umarım düşmem. İşte bu. Aslında burada elmas olma ihtimali vardı ya. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurup ve geri geldim. Hmm. Ha bir dakika, orada demir var. Nasıl görememişim? Tamam. on tane demirim var. Bunlardan kova yapabilirim. Ama kötü şey şu ki su lazım. Tamam, lav var ama su yok. Su işte burada. Neyse, en azından demirleri eritip kazma balta falan yapabilirim. Tam kömür. Devam ediyorum ve ilk defa böyle bir mağara görüyorum. Vay. Vay. Ve vay, bu sanırım burada hiçbir şey yok. Ama en azından işte çıkar sandım, onu çekiyordum. Hmm. Girmişim. Tamam. Çünkü kötü birisi olarak devam ediyorum. Lan cümleyi bile yanlış. Bu son mu yoksa başlangıç mı? Nether'a gidebileceğim eğer doğru yaparsam. Taş var mı elimde? İki tane taş var. Burayı kaybetmemem için kendime konum ayarlamam lazım. Ki bunu yapmayı bilmediğim için sadece buradan dümdüz gideceğim. Sadece hatırlıyorum da ondan. Burası olduğunu eminim olabilirim.
Tamam, şimdi devam edeceğim de yolu bulamıyorum. Ama yüzde yüz burası. Heh, tamamdır. Şimdi biraz toplayacağım. yedi, sekiz, dokuz. İki tane artık oluyor. Şimdi e, aşama biraz açmam lazım. Tamamdır. Kahverengi yatak nasıl lan? Hiç şunun yok. He, tam şimdi anladım. Nasıl lan? Bir dakika. Ya çünkü crafting table üzerinden yapmak. Ben de diyorum niye olmuyor lan? Crafting table üzerinden yapmam lazımmış. Ciddiyim, kendime mal hissediyorum. Hop. Hmm, hemen demirleri koy. Kömürleri koy. Bekleyeceğim. Şöyle hemen. Aha bak bu kadar yeter. Ama bu şey olmaz. Peki. Sanırım yukarı. Tamam. Bu sefer balta kullanacağım.
Yani bu sefer akıllılık edip buradan yukarı çıkacağım. İki tane kaldı. Ondan sonra <clears throat> kova yapacağım. Geri geleceğim. Ve Nether'a gideceğim. Ama hiç altınım yok ki. Neyse orada altın bulurum. Hemen biraz. Bu çocuk babam beni şaşırttı. Tamam, son şu meşaleyi de alayım. Hemen su kaynağının olduğu yer. Orada kova yaparım artık. Aha, burasıymış lan. Kolay. Sadece şuraya gideceğim. Neyse ben zaten anlarım. Boş ver. Hemen şimdi crafting table. Hop hop. Dur lan. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tamamdır. Burası değil mi yani mantıken? Aynen. Mesela yani. Bu maden olduğuna yemin edebilirim ki doğru. Lav nerede lan? Hmm. Burada değil. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Part iki için takipte kalın. Hoşça kalın.